O haklıymış Sera. Gösterdi değişen ruhu, ışığı gördü Sera. İkinci şans tanınması için gerekenleri yerine getirdi. Şimdi görmezden gelinir mi?
Bilmediğin durumlar var, yazılmamış ayrıntılar.
Adil değil Sera.
Charlie dikkat, sen sakin ol.
Hayır. Umrunda mı Sera? Bir öldü diye değişemez mi? Davranışlarının biçimi atlatamaz mı alevleri?
Böyle olması dileğin, ama çok şey var bilmediğin.
Ne konuşuyoruz ki hala sikçi tutmuş bir fahişeyi. Götünü verdi gibi şansı da sikildi, tartışma neyine ki? Ahlaksız hayatına değmez hiçbir dava.
Unuttunuz mu cehennem baki? Bir tane hayat var, gireceğiz bir yaş sonra. Sabırsızlanıyorum, İmha etmeye geliyorum.
Bekle.
Siktir.
Ne diyorsun, doğru mu anladım? Ruhlarımı yok ediyorsun.
Haberin yok.
Bakla ağzından çıktı.
Ne var sanki?
Sera lütfen bilmiyordum de.
Büyüğünüm ben, yükleri üstlenen.
Hayır.
Dinlemelisin, zorlanarak karar verdim. Gerekli kararı verirken acıyı istemedim çekmeni.
Bir de öyle kalmıştım senin lütfuna yoktur ihtiyacım, aciz bir çocuk değilim. Erdem lafların kurmaca mı? Bahsettiğin ahla uymam, saflığımdan inandım şey mi?
Bunu diyorum sürekli.
Cehennem bak ise cennet tamamen yalan. İstediğini yapıp melekler gökte kalan.
Çelişen tavırlarla güvenmem kurallara,
acı çektirmek için tekrar öldürüyorsan.
Güvenme meleklere dendi.
<laughs> O mu dedi?
Hah, bilirsin.
Hayır, çok yaklaştık baksana. Başladı kavga bak gırtlak gırtlağa.
Kendini yüce zannetme. Sevgilinin hiçbir yalancı olduğunu düşündün mü?
Hayır. Adem, lütfen.
Neden kızdın ki? Melek olduğunu neden saklıyorsun?